Acele cevap. Sanatçı ruhlu olmak, bazen ekmeksiz kalmak, bazen dünyanın en tok midesiyle yaşamak, İçini içine çekmek, içini dışına atmak, her şeyi duymak, bazen de hiçbir şeyi duymamak, anlayanı bırakıp anladığınla yaşamak, anlamayanlara kızıp anlayanları üzmek, diz çöküp yalvarmak, kanatsız uçmak, bir duvara yaslanırken düşmek, seni düşünürken yazmamak, azalıp taşmak, kaybolurken kendine dönmek, okuduklarını unutup yazdıklarınla yaşamak, hiçbir şeyi bilmeyip her şeyi biliyorcasına yaşamak, gözlere bakmadan görmek, bir sabah akşamı, bir gece bütün sabahları görmek, hiçbir yere gitmeden her yerde olmak. Çocuğu olmayacak bir adamın binlerce çocuğa bakarken baba olması, bir yabancıya dokunurken kendin olmak, güzel olanı yakmak gibi.